Evet, hanımın büyük ısrarları üzerine <laughs> kurutma makinesi aldık eve. Arçelik marka. Bunu şimdi tanıtacağız.
Şimdi sizlere Arçelik ProSense Teknoloji çift artı A Plus 9 kilogramlık çamaşır kurutma makinesini tanıtacağım. Şurada zaten her standart olan kurutma makinelerinde olduğu gibi şurada biriken bir su haznesi var. Her yıkamada bu haznenin değişmesi gerekiyor. Her kurutmada, özür dilerim, her kurutmada o haznenin değişmesi gerekiyor. Çünkü bayağı bir su oluyor içerisinde.
Boşaltılıyor değil mi?
Evet, boşaltılması lazım. Burada programlamalarımız var. Burada en çok tavsiye edilen günlüktür. 2 saat yıkıyor. Zaten şurada zaman ayarları yazıyor. İşte sporda 2.15. Kısa program eğer diyorsanız hani en kısa programda 0.30, yani yarım saat içerisinde yıkıyor. Sadece kot varsa kotlar 2 saat ama en çok kullanılan bu model kurutma makinesinde en çok kullanılan günlük ve şurada pamuklu ütü kuruluğu var. Pamuklu ütü kuruluğu da 1 saatte yıkıyor. Ya da dolap kuruluğu var. Dolap kuruluğu da 3 saat 40 dakikada yıkıyor. Genelde kullanılan pamuklu dolap kuruluğu ve günlük olan dolap kuruluğu 3.40, günlük olan da 2 saat içerisinde yıkıyor. Biraz önce bir deneme yaptım. Şey için deneme yaptım. Şurada tazelik diye bir alan var. Tazelik, evet, tazelik 10 dakika zamanlaması var.
Yalnız içinde de ışığı var galiba.
Evet, tazelik 10 dakika zamanlaması var. 10 dakika içerisinde işte sigara kokusu ya da işte ter kokusu olan yıkamadan direkt içine attığınızda kıyafetleri havalandırıyor ve içerisinde bir tablet taktılar.
Havalandırıyor herhalde.
Şu tableti taktılar geldiğinde. Bu tabletin kokusu giysilere geçiyor. Ya ve böylelikle sigara kokusu ya da ter kokusunun yerine bu tazelik kokusunu veriyor. Böyle çiçek bir kokusu veriyor. Ama açıkça şunu <laughs> söyleyeyim. Demin attım, denedim. Yani sigara kokusuyla çiçek kokusu birbirine karışmış, iğrenç bir koku çıktı ortaya. <laughs> Yani kesinlikle yıkamadan tazeleme yapmayın. Şurada bir düğme var. Bu düğmeye bastığınızda her ay bu makinenin her ay bir temizleme kısmı var. Şu düğmeye bastığınızda şurada kilitleri var. Anahtar kısmı açtığınızda şurada filtre, evet, şu içeride bir filtre var.
Filtre gibi bir şey var herhalde orada değil mi?
O filtrenin ayda bir kere düzenli olarak bir fırça teslim ediyorlar. Ya o fırçayla temizliyorsunuz ya da elektrik süpürgesinin ucuyla temizliyorsunuz. Yalnız elektrik süpürgesinin ucuyla temizlerken yani işte şöyle şöyle yapmadan, yani şu şekilde bir sağa sola bir sola yaparsanız eğer içindeki dişliler kırılabilir. Sabit bir şekilde tutuyorsunuz ve o aşamada gerekli temizliği sağlıyor. Ayda bir kere muhakkak yapılması gerekiyor. Yapıldıktan sonra gene aynı şekilde kilitlerini şu şekilde kapatıp makineyi böyle kapatıyorsunuz. Kurulumu kolay.
Kullanımı kolay, sarsmayan bir makina. Aynı zamanda ben kış bahçesi alanıma koydum. 10 dakikalık bir tazeleme aşamasında bile sıcaklık verdi. Burayı, yani kış bahçesini ısıttı diyebilirim. Ortamı bayağı da sıcak yapıyor. Yani kullandığınız alanı bayağı da ısıtıyor. Bilmiyorum. Göreceğiz. Biz de ilk defa aldık. Tavsiyeler üzerine aldım. Bu A++ 9 kilogramlık plus olan ürünün de elektrik tasarrufunun çok olduğunu söylediler. Ona istinaden aldım. Denemeden tabii ki anlayamayız. Deneyip göreceğiz. Gelecek ay faturada bakacağız artık ne kadar fark ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tavsiyeler için şu an bir şey söyleyemem.
Teşekkür ederiz Arif Hanımcığım.
Rica ederim.
Evet, makinamız bu. Arif Hanımcığım bize tanıttı makineyi. Garanti süresinde 3 yıl veriyorlar. Ek olarak 650 lira küsur civarı bir para verdiğiniz zaman 4 yılda ekledi. Toplamda 7 yıl oluyor. Toplam makinenin bedeli ne kadar? 10.500 liraydı değil mi? Makinenin de bedeli 10.500 lira.
10.500, evet.
Modelini de atacağım. Memnun kalıp kalmadığımızda ileride altlarına yazacağız zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.